Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, taktiklerle A Y T kısmına devam ediyoruz ve bu kısımda arkadaşlar çok karşımıza gelen ve zorlandığınız bir kısım var. Nötrleştirme. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İki tane soru çözelim bakalım bununla ilgili ve olayı anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada birinci sorumuzda demişiz ki hangisi karıştırılırsa tam nötrleştirme olur. Şimdi bakın, tam nötrleşme demek ne demektir? Hemen şunu söyleyelim. Arkadaşlar burada şuna bakacaksınız. Hidrojen iyonlarının mol sayısıyla O H iyonlarının, yani ortamdaki hidrojenle O H'ın mol sayıları eşit geldiği anda arkadaşlar bu durumda tam nötrleştirme oluyor. Bakın bu önemli. Peki bu durumda mesela şunu söyleyelim. Hemen pH yedi midir? Arkadaşlar bakın, pH hemen yedidir demek arkadaşlar bu konuya haksızlık olur. Neden? Çünkü bakın e, şimdi e, bizim asitler ve bazılarının kuvvetleri vardır. Evet, pH yedi olabilir ama pH yediden büyük veya küçük de olabilir. Eğer mesela kullandığımız asit kuvvetli, baz zayıfsa dönüm noktasında olmamıza rağmen mesela pH burada arkadaşlar yediden küçük olur eğer asit kuvvetliyse. Ve tam tersinde pH yediden de büyük olur. Neden? Çünkü eğer kuvvetli baz kullanırsak, zayıf asit kullanırsak böyle bir durum vardır. Yani eğer kuvvetli kuvvetli kullanırsak dönüm noktasında pH yedidir. Ama mesela kuvvetli asit, e, zayıf baz kullanırsak dönüm noktasında olmamıza rağmen pH yediden küçüktür. Çünkü oluşan tuz asitik tuz olur ve o hidroliz olarak sudaki hidronyum iyonunu, yani hidrojen iyonları derişimini artırır. Peki kuvvetli bir bazla zayıf bir asit tepkimeye girerse dönüm noktasında olmamıza rağmen ortam bazik olur ve çünkü neden? Ortamda bazik bir tuz oluşur. O da ortamda çözünerek hidrolizi olarak arkadaşlar ortamın ne yapar? O H derişimini artırır. Şimdi bakalım ben burada ne bakacağım? Burada tam nötrleşme, nötrleşme diye soruyoruz. Yani burada pH'i sormuyoruz aslında. Tam nötrleşme var mı yok mu? Peki nasıl yapacağım arkadaşlar? Burada bakın pratik bir noktamız var. Hidrojenlerin mol sayısı nedir diye bakarsak o şu. Ee, bakın hidrojen nereden gelir? Asitten gelir. Asitin derişimi çarpı asitin hacmi çarpı asitin tesir değerli olmuş olur. Şimdi bakalım H C L hemen baktığımız zaman arkadaşlar burada incelediğimiz zaman ne olur? Ee, hidrojen iyonlarının e, mol sayısı. Zaten bakın kuvvetli kuvvetli bu arada. H C L de kuvvetli, e, sodyum, e, sodyum hidroksit de kuvvetli. O zaman hemen yazalım. sıfır nokta bir molar çarpı derişimi, e, tabi litre de alabilirsiniz, mililitre de alabilirsiniz. Tamam, litre alalım. sıfır nokta bir litre çarpı tesir değerli nedir? Bakın tesir değerli asitin veya bazın verdiği e, hidrojen veya O H sayısıdır. Şimdi bakın H C L ne kadar hidrojen verir? H artı ve C L eksi, bakın bire bir. Bir tane hidrojen var, bir tane. Bir tane hidrojen görüyor. Dolayısıyla bakın bunun e, ne olur? sıfır nokta sıfır bir mol hidrojen olduğunu görebiliyoruz. Peki aynı mantıkla O H'ın mol sayısı ne oluyor? Aynı mantıkla bakın O H nereden gelir? Bazdan gelir. O da bazın derişimi oluyor. Bazın hacmi çarpı tesir değerli. Arkadaşlar bakın bu kadar basit. Yani bakın bazı böyle O H'ı yazabileceksiniz. Peki hemen e, O H'ın mol sayısını burada bulalım. E, inceleyelim arkadaşlar. O ne oluyor? sıfır nokta sıfır beş çarpı e, sıfır nokta iki çarpı tabii ki arkadaşlar e, tesir değerli de bir. Bir tane O H var şimdi görüyorsunuz ki bir olmuş oluyor. Bakın hemen yazdık. E, şimdi burada e, sıfır nokta sıfır beş çarpı sıfır nokta ikiden bu da ne geliyor? Tam sıfır nokta sıfır bir geliyor tabii ki. Arkadaşlar bakın eşit. Evet, O H'ın mol sayısı H artının eşit olduğuna göre yani şu anda ben ne oldu? Burada tam nötrleştirme oldu diyebilirim. Peki şimdi bunu inceleyelim. Arkadaşlar H artının hidrojenin mol sayısına bakalım. Ne oluyor? Hemen derişimi, asitin derişimi sıfır nokta beş çarpı hacmi bir litreymiş çarpı tesir değerli iki. Bakın görüyorsunuz ne olur? bir mol olur. Evet, görüyor musunuz? Peki e, hemen e, bazın mol sayısını bulalım. Yani O H'ın mol sayısını bulalım. O ne oluyor? E, sıfır nokta beş yani derişimi bakın görüyorsunuz. Hacmi bir litre çarpı tesir değerliği bir. Evet. O zaman bakın ne olur? sıfır nokta beş mol olur. Arkadaşlar bakın e, burada bir mol hidrojen varken bir mol hidro-, hidroksit var. Dolayısıyla burada hidrojenin mol sayısı O H'ın mol sayısından eşit geldiği için ortam arkadaşlar bir kere direkt asidik deriz. Yani neden? Çünkü hidrojen ortama daha fazla var deriz. Ve dönüm noktasında tabii ki değiliz. Yani tam nötrleşme olmamış. Tam nötrleşme olabilmesi için mollerin eşit gelmesi gerekiyordu. Peki H B R için yazalım. Aynı mantıkla hidrojenin mol sayısı ne oluyor? Hemen bakalım. Derişimi sıfır nokta üç molar e, arkadaşlar. sıfır nokta iki litre tabii ki. Tesir değerli de bir. Tabii ki baktığımız zaman bir oluyor. Peki ne olur? sıfır nokta sıfır altı mol gelmiş oldu. Bunu böyle hallettik. Peki şimdi amonyak. Amonyak bir bazdır. Bunu bilen azdır diyoruz hep biliyorsunuz ki. Amonyak susuz baz olduğu için ne yapar? N H dört artı O H eksi bir şeklinde iyon olacak. Tabii ki bu zayıf bir baz. O ayrı arkadaşlar. Yani zayıf baz demek şu demek. Bir kısmı iyonlaşır, bir kısmı moleküler çözünür. Evet. Peki hemen hidroksit mol'nin mol sayısını bulalım ee, arkadaşlar. Neydi olayımız? Bazın derişimi sıfır nokta on beş çarpı bazın hacmi sıfır nokta dört çarpı arkadaşlar tesir değerliği de bir. Bakın bir tane var. E, hocam işte bu zayıf baz da falan filan. Arkadaşlar zayıf baz evet ama bu şimdi şöyle ortamda O H var aslında. Yani bu var. Bir kısmı nötrleş, bir kısmı iyonlaşmış, bir kısmı moleküler çözülmüş. O yüzden arkadaşlar biz direkt böyle alıyoruz. Peki ne olur bu durumda? sıfır nokta sıfır altı mol oluyor. Evet bakın O H'ın mol sayısı hidrojen mol sayısı eşit olduğuna göre evet burada da biz ne yaptık? Tam nötrleştirme olmuş oldu. Peki E, şimdi ne olur? Tabii tam nötrleşme olur. Bak şimdi ilk baş anlattığım kısma geldik. Evet tam nötrleşme ve tam nötrleşme. Peki pH yedidir diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar bakın burada pH yedi diyemeyiz. Neden arkadaşlar? Hatta e, şunu söyleyelim. Ne açığa çıkıyor? Bakın amonyum bromür tuzu açığa çıkıyor. Amonyum bromür tuzu e, tabii ki asidik bir tuzdur. Neden asidik bir tuzdur arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar burada e, bakın e, H B R kuvvetli bir asittir. Amonyak da zayıf bir bazdır. Açığa çıkan tuzumuz asitik tuz olduğuna göre pH tabii ki yediden küçük olur. Ha, dönüm noktasında yani tam nötrleşme olmasına rağmen pH yediden Küçük oluyor. Yani illaki tam nötrleşme olunca pH yedi olmak zorunda değil. Bakın bunu da söyleyeyim. Neden? Hatta bakın ben burada şeyi de yazayım isterseniz. E, hidroliz tepkimesini de yazayım. Hidroliz tepkimesi arkadaşlar buradaki amonyum iyonu, yani zayıftan gelen amonyum iyonunun hidroliz olması lazım. Peki nasıl oluyor? Amonyum iyonu arkadaşlar suyla tepkimeye girerek e, neye dönüşür? Hatta şunu anlatmıştık derste. Nereden gelmişsek oraya gideriz. Amonyum iyonu amonyak gazına amonyağa dönüşür artı tabii ki hidronyum. Bakın H artı hidronyuma dönüştüğü için ortama hidronyum iyonu verdiği için ortamı ne yapar? Asitleştirir. Ama dönüm noktasında mıyız? Evet. Yani şu an tam nötrleşme var mı? Evet. Cevap o zaman burada olur? bir ve üç olmuş olur. İnşallah anladınız arkadaşlar. Şimdi bakın bir de grafikle ilgili çözelim. Bakın çok önemli. Yani kesin demeyelim de yani denemelerde kesin geliyor. Yani almış olduğunuz kitaplarda deneme kitapları falan filan var biliyorsunuz ki veya işte ki onlar da zaten Ö S Y M'nin sınavlarına yakındır mutlaka. Orada kesin gelecektir. Yani denemede ne kadar net yaparsanız A Y T'de o kadar net yapacaksınız zaten. Bu açıktır. Eğer deneme sınavında geliyorsa A Y T sınavında da gelme ihtimali çok yüksek. Şimdi bakalım burada bir grafik var. Ne anlıyoruz bakın. Şimdi bakın pH artmış, görüyor musunuz? Yani asitin üzerine baz ilavesi yapmışız. Bakın tam tersi olsaydı bazın üzerine asit ilavesi yapardı. Titrasyon dediğimiz şey bu oluyor. Yavaş yavaş bakın H C L üzerine kalsiyum hidroksiti titre ediyoruz. Peki şimdi bakın H C L'nin başlangıç e, derişimi. En başta bakın daha ilk başta kim var elinde? H C L var değil mi? H C L biz kuvvetli bir asit olduğuna göre H artı ve C L eksi bir şeklinde hemen tek bir okla burada yazabiliriz. Peki şimdi ne demiş bize bakın? pH'in başlangıçta bir olduğunu söylüyor. E, pH'in formülü neydi? pH eşittir eksi logaritma H artı iyonları derişimi demek değil miydi? Evet doğru. E, pH bir ise tabii ki o zaman H artı iyonları derişimi burada ne oluyor arkadaşlar? on üzeri eksi bir molar oluyor. Evet bak bu on üzeri eksi bir molar. Bu da on üzeri eksi bir molar. E tabii ki bu da on üzeri eksi bir molar. Neden? Çünkü kuvvetli bir asit. Kuvvetli asit suda yüzde yüz iyonlaşır. Bakın bir katsayısı on üzeri eksi bir ise bir katsayısı on üzeri eksi bir, bir katsayısı on üzeri eksi bir yazabiliyorsunuz. E kuvvetli asit olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bak zaten bunu derste de anlatmıştık. yedi A grubunda klor, e, brom, iyodun hidrojenli bileşikleri kuvvetli. Flor ise arkadaşlar H V ise zayıftır. E zaten bir de karbon içerenler zayıf oluyor. E, arkadaşlar bunu söyleyelim. Bir de zayıfların, zayıf asit ve bazılarının K A ve K B değerleri vardır. Unutmayın. Bakın soruda hiç K A, K B yok. O yüzden bunların ikisi de kuvvetli kuvvetli oluyor. Burada size taktik olsun bakın. Hani taktikler diyoruz ya. Hepsi bunların taktik. E, o zaman bakın cevap on üzeri eksi bir molar. Peki bunu hallettik. Peki kalsiyum hidroksitin başlangıç derişimi ne olur? Bakın şimdi burada ne var? Şu noktada bakın. Şu noktada pH yedi. pH yedi ikisi de kuvvetli kuvvetliyse zaten biz ne anlıyoruz? Dönüm noktasında olduğumuzu anlıyoruz. Yani şu noktada aslında ne anlıyoruz? Hidrojen iyonlarının mol sayısıyla O H iyonlarının mol sayısının eşit olması lazım. Peki demindenki soruyu hatırlayalım. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Demindenki soruda arkadaşlar hidrojen iyonlarını nasıl buluyorduk? E, hidrojen iyonlarının mol sayısını şöyle buluyorduk. Asitin derişimi çarpı asitin hacmi çarpı tesir değerinden buluyorduk. Peki asitin e, Derişimi ne kadar? on üzeri eksi bir molar. Evet. Asitin hacmi ne kadar? yüz mililitre, yani sıfır nokta bir litre. Tesir değerli zaten bir tane hidrojen var. Evet. O zaman bakın sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta birden sıfır nokta sıfır bir mol elimde ne var? H artı var. Peki bu durumda arkadaşlar O H'ın mol sayısı da tam elli mililitre eklediğimiz zaman sıfır nokta sıfır bir mol olması lazım. Ki pH'in yedi olması gerekiyor. Dönüm noktasında olduğumuzu gösteriyoruz. Peki arkadaşlar O H'ın mol sayısını nasıl buluyorduk hatırlarsanız? O da şu. Ee, O H'ın e, bazın derişimi çarpı bazın hacmi çarpı tesir değerli. Tam bu noktada arkadaşlar eşit olması lazım. Yani sıfır nokta sıfır bir mol olması lazım. Eşittir diyoruz. Bazın derişimini bilmiyoruz. Çar- Peki ne kadar kullandık burada? elli mililitre kullandık. Yani sıfır nokta sıfır beş litre kullandık. Çarpı tesir değerli peki ne? Bakın iki. Çünkü kalsiyum hidroksite baktığımız zaman arkadaşlar kalsiyum artı iki artı iki tane O H eksi bir. Yani iki tane O H'ımız var. Evet. Peki arkadaşlar bakın şurası zaten sıfır nokta bir olur. E bunun da ne olması lazım? sıfır nokta bir olması lazım ki sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta birden sıfır nokta sıfır bire gelsin. O zaman bakın ne oldu? sıfır nokta bir molar kalsiyum hidroksit olmuş oldu. Pekala. Şimdi diyor ki X değeri kaçtır? Şimdi bak. Şimdi biz e, demek ki elli mililitre baz ilavesi yapınca pH yedi yapmışız ama devam ediyoruz. Hani e, baz ilavesi yapmaya devam ediyoruz ve pH'ı ne yaptık bakın? Yükselttik. pH'ı yedinin de üzerine çıkarmış olduk. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Hemen yapacağımız şey şu. Şimdi e, burada bazın fazlası var. Peki ne kadar baz var? Hemen ne kadar O H vardır diye bakalım. O H'ın mol sayısı neydi? E, arkadaşlar bazın derişimi çarpı e, bazın hacmi çarpı tesir değerli. Peki bazın derişimi biz bulmuştuk sıfır nokta bir molar. Evet. Bazın hacmi ne kadar kullandık? iki yüz mililitre. Yani sıfır nokta iki litre kullandık. Tesir değerli ise bakın iki. Evet. Bakın buradan ne olur? sıfır nokta sıfır dört mollük O H ilavesi yapmış olduk. Peki H artı ne kadar ilavesi yaptık? Zaten H artı belliydi arkadaşlar. Bir daha hesaplayalım isterseniz. Hani kafanız karışmasın diye. Asitin derişimi çarpı asitin hacmi çarpı tesir değerli. Ortamda ne kadar vardı? sıfır nokta bir molar vardı. sıfır nokta bir litreydi zaten, yüz litreydi. Çarpı birden sıfır nokta sıfır bir mollük H artı var. Yani bakın ortamda aslında baz daha fazla. Yani aslında şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ortamda aslında H artıyla O H tepkimeye girerek suyu oluşturuyor ya normalde. Yani bu tepkime zaten bu denge tepkimesi. Elimizde ne var? E, H artıdan sıfır nokta sıfır sıfır bir mol varken üzerine sıfır nokta sıfır dört molluk baz ilavesi yaptık tabii ki. E bakın başlangıç, tepkime, sonuç. E ne olur burada arkadaşlar? Bunlar birebir tepkimeye girer mi? Bence girer. Bak buradan sıfır nokta sıfır bir gittiğinde buradan da sıfır nokta sıfır bir gider. O zaman buradan hiç kalmaz. Buradan da sıfır nokta sıfır üç mol artar değil mi? Bakın elimizde bu kadar madde kalır. İşte bu da ortamı bazik hale getirir. Peki biz ne istiyoruz? X değerini istiyoruz. Yani ortamda O H var zaten değil mi? Peki burada derişim var değil mi? Derişim neydi? Derişim formülü M eşittir N bölü V arkadaşlar. O H'ın derişimi ne olur bu durumda? Ne kadar O H kaldı elimde? Bakın sıfır nokta sıfır dört vardı ama sıfır nokta sıfır bir gittiğine göre, yani hatta şöyle bir şey yapabiliyoruz aslında. Hani mollerini çıkartabiliriz. Direkt buradan arkadaşlar direkt çıkartmış halde sıfır nokta sıfır üç olmuş oldu. Peki toplam hacim, tabii bak N O H bölü toplam hacim. Yani ortamda ne var? Ortamda tabii ki iki yüz mililitre e, baz var ama yüz mililitre de asit vardı. Yani iki yüz artı yüzden üç yüz litre, yani üç yüz mililitre, yani sıfır nokta üç litre. Bakın ne olur bu durumda? sıfır nokta bir molar O H olur. Arkadaşlar çok önemli. Peki O H'ın mol sayısı buysa P O H'ı hemen bulalım. P O H neydi? Eksi logaritma O H iyonları derişimi demek değil miydi? Evet. P O H eşittir. Eksi logaritma O H iyonları derişimi sıfır nokta bir olduğuna göre P O H eşittir arkadaşlar bu durumda bir olur. Peki P H ile P O H'ın toplamı ne olur? P H ile P O H'ın toplamı zaten on dörttü. E bu bir ise bu da on üç olur. Arkadaşlar demek ki bizim bu durumda X'in ne olması lazım? on üç olması gerekiyor arkadaşlar. iki yüz mililitre ilavesi yapınca ne oluyor? Bakın elli mililitrede yedi olmuş, iki yüzde on üç olmuş. Bu şekilde bunu yakalamış olduk. İnşallah anlamışsınız arkadaşlar. Bakın önemli bir taktikti bence. Biraz uzun tuttuk belki ama e, ben e, bunu anladığınızı düşünüyorum. Benzer sorularda mutlaka yapın. Hatta deneme çözün bol miktarda. Şu anda deneme zamanıdır arkadaşlar. E, yani deneme çözerek bol miktarda farklı farklı yayınlardan denemeler çözerek arkadaşlar e, olayı neticelendireceğinizi, iyi bir şekilde iyi netler yapabileceğinizi düşünüyorum. Branş denemeleri size değerli bir katkı sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.